Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün bir Brawl Stars videosuna karşınızdayız. Ama TikTok bugün yanında Bünyamin Yatı var.
Merhaba.
E, hemen ilk önce ben Mortis'e başlıyoruz. Bünyamin Tik. E, şimdi oyunun kuralı biraz öğrenirsin. Eğer eğer bu bu tür videonun devamını gelmek gelmesini istiyorsanız bize, bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen biz hazırlıkları yapıyoruz.
Uzun zaman sonra tekrar oyun videosu.
Bekleyin. Pro Bünyamin on iki. E, eğer iki tane bekleyin, hazırlıkları yapacağım. Bekleyin.
Tamam.
Başladık arkadaşlar.
dokuz bin canlı manyak.
Ya kaçamadım.
Yakaladım. <laughs> Yakaladım seni.
Yenildim. İlk el yenildik, evet.
Bu sefer ben de buradan Bibi alacağım. Sen de tik al.
E, ben de yavaşlatabilen bir karakter.
Video durdur. Başlayalım.
Tamam, ben tek alıyorum, bekleyin arkadaşlar.
Oldu ben.
Videoyu açtım hemen. Geliyor Bünyamin. Bünyamin koş. Hadi koş. Koş. Ben de sana böyle hafiften vurayım. Geliyor. Yok, olmuyor. Aa, doğru söylüyorsun.
Allah.
Gazlarda öldü maalesef. Sıkıntı değil, ben artık kimi seçeceğimi öğrendim. Şimdi sırada tamam, evet, sen tek alayım.
Tamam, ben de ben de tik olacağım tekrar, değil mi?
Arkadaşlar suda bir hata bulduk, o yüzden suyu kapattık.
Ya bence şu olabilir.
Su seçmeyeceğim, ben başka doğru düzgün bir karakter seçeceğim.
O şehit olsa var ya mükemmel olur ha. Yeni karakter şehit olsa mükemmel olur.
Uy, duvarın içinden tık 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 tık.
Cidden lan. Oo. Oğlum çok iyi olur.
Çok iyi olurdu. Ben Moe seçtim. Ben Moe.
Bir de çok hızlı karakter. Moe mi?
Bekle arkadaşlar, hazırlık yapayım, bekleyin.
Moe ne alaka ya?
Bekle şimdi göreceğiz. Hatta hazırlıklı biraz videonun dakikası geçti. Kaç kere oynayacağız bunu?
Video açık mı?
Evet, şu an açık.
Güzel. Dur dur ya, bu kısımları göstermeyelim.
Moe aynı.
Saçma olur.
Moe bekleyin arkadaşlar, bekleyin. At!
Ya!
Merhabalar.
Çabuk yakala. Hadi çabuk.
Beni yakalayamaz ki. Geliyorum.
Helal olsun, ne diyeyim. Ama böyle öleceksin.
I am sorry.
Helal olsun. Helal olsun ya.
İlk kazanma benden geldi aga.
Ben de valla ben de ya ben de şimdi denesem diyorum ama bende yok ya. Of ya. Keşke bende de olsa.
Tamam, ben şimdi.
Ben Berry Berry uy, Berry çok güzel.
Oğlum harbi ultisiyle geçer. Miko!
Miko evet, ben Miko ben Miko olacağım. Sen de şey yap.
Tamam tamam. Ben e, hemen alayım hemen şeyimi arkadaşlar.
Çabuk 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 seç.
Bekle arkadaşlar, hazırlık yapacağız biliyorsunuz. Bekleyin.
<laughs>
Arkadaşlar başladı. Atıyorum. üç, iki, bir. Koş koş. Lan tik ultisi ne yapıyorsun? Burada burada adam. Koş. Koş lan salak, ne yapıyorsun?
Na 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 na.
Ama şimdi senin de ölüm vaktin.
Bence senin ölümün vakti.
Oğlum seni yakalayamazsın. Maymun Miko zıplar oraya. May
Ben maymun Reşit.
Güzel ama çok güzel, çok eğlenceli değil mi?
Çok güzel. Akşam bekleyin.
Kazandık ilk bir bir.
Arkadaşlar biz hazırlık içi hazırlıkları göstereceğiz. Çünkü video daha üçüncü dakika, biz tam dört el oynadık. Bu video çok uzun süre o zaman. Yani oynadığımız eller. Size göre kısa geliyor ama bize göre bir saat geliyor. Uy mükemmel o. Ulti doldur lan bende.
Tamam git git git.
Öldü demedim. Ulti doldur dedim.
Ya.
Ayşe bekleyin. Bak dur, iki defa vuracağım, bir daha vurmayacağım.
Tamam.
Çünkü ikiden sonra ölüyorum. Vur bir kere, vur bir kere, bir. Tamam yeter. Bayağı bir doldu mu? O ulti yan, yarıya gelmiş. Üçle. Tamam. Doldu ulti. Şimdi ben sen de biraz ulti doldur.
Şimdi sen.
Senin onun için yük alman gerek.
Tamam.
Yoksa direkt çekersin benden. Dikkat et, benim vuruşlarım güçlüdür. Kollarla atıyorum ben. Bari bir tane yük alayım oğlum.
Al.
Şimdi sana ulti doldurmam gerek. Tamam.
Üç, iki, bir. Kaçamazsın.
O, gel, o geldi.
Allah.
Geldi değdi. Geldi, geldi, geldi. Kazandım, kazandım.
Ama ışınlandın mı?
Evet.
Işınlandın mı?
Işınlandım, ışınlandım. Girdim portala. Tam ışınlandım, senin ultin geldi. Ya kazandım bana ne, kazandım, kazandım.
Tamam tamam.
Kazandım bana ne, kazandım, kazandım.
Hadi hadi.
Tamam.
Otur hadi. Video durdur. Tamam video açık kalsın ya.
Sırada ha?
Video kapalı mı açık mı?
Açık kalsın, tamam.
Tamam. Evet.
Şimdi ben tikim. Tik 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 tik.
Tamam ben de.
Bak arkadaşlar siz videoyu izleyin. Ee, eğer yanlış yapmışsam çekinmeyin, öyle bir yorumlara yazın. Yemin merak ettim.
Ben Lili Lili. Lili olur mu?
Lili iyi olur, tamam.
Tamam. Arkadaşlar benim hesabım çok güzel ha.
Bunun hesabı çok güzel. E, uzun zaman sonra e, yetmiş ikinin e, bakın arkadaşlar Bünyamin Yiğit'i neden hiç video atmıyor sence?
elli dört karakter, on sekiz bin kupa.
Çünkü onun telefonu galiba çalındı ya da yani ne oldu bilmiyorlar hiç kimse. Bilmiyorlar, ben ben de bilmiyorum. Yani galiba çalındı.
Bir ulti açayım. Sana vurmaya gerek yok. Kendi kendine dolu ultim. Sen kırıp sen bana ulti açabilirsin.
Sana böyle vuracağım böyle sana. Bayağı böyle vuracağım. Ben sana böyle vurayım bir. Tamam artık belki vurma. Şimdi, şimdi vuruşlarıma yakalanmamaya çalış. Tamam. Şimdi vurdum bir tane. Tamam. Bir şey olmaz.
Ah yanlış geldi ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok.
Gel gel sen bana burada vur.
Tamam.
Şimdi senin de ultin doldu.
Al şunları. Benim ultim var.
Bekle bekle kaç. Ya bir de vurmadım. Ota bastım yanlışlıkla. Salak gibi.
Niye on bir tane? Çok az.
Kaç. Ya oğlum neden böyle? Çünkü sen birkaç tane aldın. Bir de ellere ellere girdik.
İki tane aldım oğlum.
E, ele girdikçe azalıyor. Şimdi hemen hızlıca e, geçelim.
Niye on dört tane on dokuz tane olması lazımdı? on sekiz tane.
Tamam şimdi bak. Gir oraya. Ben buradayım. Bastım kaç. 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 E, ne? Oğlum koş burada burada. Koş. Yok oğlum yakalandın mı? Evet Bünyamin.
E e e e e.
Evet.
Nari nari nari.
E, ama Bünyamin sen şu an öldün.
Neden?
Çünkü benim kralım geliyor. Bye bye.
Sana bay bay.
Uy. Bu...
Biz Lili Pro'suz hayırdır lan?
Evet.
Hazır meydan.
Tamam. Sırada ne var? E, bence dokuz.
Video durdur iki dakika. Bir dakika, iki dakika, iki dakika video tutsana.
Akşam son bir yere giriyoruz. Hazır ver. Ben bunu seçtim. Sen teksin değil mi? Teksin.
Evet, tikim. Yo Lili.
Senin ben anam.
Tamam video dur, video dur.
Nisa şu oyuncaklarını toplar mısın?
Evet arkadaşlar bugün de harika bir video oldu. Hepinize görüşürüz. Bye bye.